Şimdi Yunus Emre, elma. Olmadı, olmadı, olmadı. Söyle bakalım. Elma. Elma. Ver de, ver. Ver. Hadi sen söyle. Ver. Al. Ver. Ver Yunus Emre. Ver. Şimdi sen söyle. Ver. Hadi ver de. Ver. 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 Sen söyle. Hadi. Ver. Ver. Söyle. Ver. Hayır. Yunus Emre hayır. Ver. Bak söyle. Ver. Bana bak. Ver. Hadi söyle. Ver. Hadi oğlum. Ver. Al. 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 Ver. Şimdi sen iste. Ver de. Ver. Hadi söyle. Ver. Ver. Hadi söyle. Ver. Ver. Elma. Baba. Baba. Anne. Hadi. Anne. Anne. Bak bakayım bana. Bana bak. Anne. Hayır öyle değil ki. Anne. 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 Gel. Hadi yap. Gel. Hayır. Gel. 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 Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Yunus Emre merhaba. Sen söyle. Hadi söyle merhaba. Sen söyle ama. Merhaba. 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 Güle güle. Yunus Emre güle güle. Güle güle. Güle güle.
Aa. Yunus Emre bak bakayım bana. Ne oldu? La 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 la. La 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 la. Hadi sen de yap. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Şimdi sen söyle. Hadi. Sen bana yap. Hadi tut elimi. Tut elimi yap. Tut elimi. Tut elimi. Hadi sen yap bana. La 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 la. Sen söyle. Mama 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 ma. Mama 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 ma. Öpücük yap. Öpücük ver bana. Öpücük ver bana. Mua. A O A O. Hadi sen de yap. A O B B B B. Hadi sen de yap. B yap. Öyle değil ki. Bak böyle. B. Yap bakalım. Hop, bum. Hop, bum. Hop, bum. Hop, bum. Hop, kalkmıyorsun. Hayır, hayır, hayır. Hemen şımarmaya meyil. Hayır. Bak, kalemimi çaldın. Hayır. Hayır. Ama hayır dedim. Hayır. Hayır Yunus Emre. Yunus Emre hayır. Yunus Emre.